Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan'da Türkiye-Azerbaycan-Türkmenistan Devlet Başkanları birinci Zirvesi'ne katılıyor. Zirvenin açılışında konuşan Erdoğan'dan flaş açıklamalar geldi. Türkiye-Azerbaycan-Türkmenistan Devlet Başkanları Zirvesi nedeniyle bir araya geldiğimiz zirvede çok farklı, anlamlı bir güne şahitlik ediyoruz. Sözlerimin hemen başında Türkmenistan'ın on iki Aralık Bağımsızlık Bayramı'nı kutluyorum. Merhum Haydar Aliyev'i de rahmetle anıyor, ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum. Kardeşlik bağlarımızla güçlenen ilişkilerimizin daha da pekişeceğine yürekten inanıyorum. Doğanlar olarak el ele verdiğimiz her konuda başarıya ulaşacağımız muhakkaktır. En başından beri savaşın kazananı, barışınsa kaybedeni olmayacağı olduğunu ifade ettim. Tahıl Anlaşması ve esir takasıyla diplomasiye fırsat verilmesi halinde barışa giden yolun açılacağını gördük. Sayın Putin ve Sayın Zelenskiy ile görüşmelerimizi bu yönde sürdürüyoruz. Önce ateşkesi sonra da bölgemizde barışı sağlamayı ümit ediyoruz. Türkmen doğalgazının da batı pazarlarına nakline yönelik çalışmalara artık başlamamız gerekiyor. Hedefimiz yeni imkanları değerlendirmek. İşbirliği ortak menfaatimizedir. Her üç ülkenin taşıyıcıları için vizelerin kaldırılması ticaret hacmimizi artıracaktır. Ulaştırma ve gümrük alanında imzalanacak olan belgeler bu çabalarımıza hizmet edecektir. Avrupa başta olmak üzere tüm dünya için enerji kaynak çeşitlendirilmesinin önemi anlaşıldı. Türkmenistan ve Azerbaycan'dan ülkemize elektrik nakli konusunda çalışmaya hazırız.